Merhaba sevgili arkadaşlar. Bugün sizlerle paralel kenarın alanını hesaplamayı öğreneceğiz ve bu konuyla ilgili örnek sorular çözeceğiz. Hazırsak başlayalım. Evet, paralel kenarın alanı. Paralel kenarı hepimiz hatırlıyoruz değil mi? Ne demekti paralel kenar? Şöyle karşılıklı kenar çiftleri birbirine eşit ve paralel olan dörtgene diyorduk biz, değil mi? Ne özellikleri vardı? Karşılıklı açılar birbirine eşitti ve arka arkaya gelen açıların toplamı 180 dereceydi, değil mi? Bunları bir hatırlayalım önce. Şimdi bir tane paralel kenar çizdim size. Şuradan D köşesinden şuradaki kenara ait bir yükseklik çizdim. Bunu makasla kestiğimi düşünürsem şu mor alanı. Şuradan kesip şu kenara yapıştırırsam. Evet, hemen yapıştıralım. Nasıl bir şekil oluşur? Evet, bakın şu üçgeni ne yaptım? Kestim sol taraftan, sağ tarafına ekledim. Nasıl bir şekil oluştu? Dikdörtgen oluştu değil mi? Evet, burası A kenarıysa, burası A kenarı. Buraya da yükseklik demiştim. HA yüksekliği. Şimdi bu dikdörtgense ve ben dikdörtgenin alanını nasıl hesaplıyordum? Kısa kenar çarpı uzun kenar. O zaman burada alanı nasıl hesaplayacağım? A çarpı yükseklik. Yani paralel kenarın alanı nasıl hesaplanıyormuş? Taban çarpı o tabana ait yükseklik. Tamam mı sevgili arkadaşlar? Neden taban çarpı yükseklik? Çünkü buradaki üçgeni kesip yan tarafa yapıştırdığımda bir dikdörtgen oluşuyor. Üçgen gibi ikiye bölmüyorum. Nasıl hesaplıyorum paralel kenarın alanını? Taban çarpı yükseklik şeklinde. Evet, hangi tabanı alıyorsam burada da üçgende olduğu gibi ne yapıyorum? O tabana ait yüksekliği çarpıyorum. Mesela burası A kenarı, buna ait yükseklik tam karşı köşeden üzerine inebileceğim yükseklik. İlla üzerinde olmak zorunda değil. Neden? Şu paralel kolların arasındaki şu mesafe hep eşitti. Doğrunun birbirine göre durumlarından hatırlayın. Burada da çizebilirim. Değil mi yüksekliği? Böyle de çizebilirim. Şu A tabanına ait yüksekliği şöyle dışında da çizebilirim. Bu da yüksekliktir aynı zamanda. Çünkü paralel kollar arasındaki şu mesafe hep eşit olduğu için buradan çizeceğim bütün yükseklikler eşittir. İsterse içinden alabilirim, isterse dışından alabilirim. Taban çarpı yükseklik. Yani buradaki alanım ne? A çarpı HA. Peki ikinci durumda farklı bir yerden çizelim. Nereden çizelim? Bu sefer de tabanımız şuradaki B kenarı olsun.
Evet, buraya ait yüksekliği nasıl çizerim? Şöyle çizerim. Bakın hangi tabansa o tabanına inilen 90 derecelik doğru parçasıyla yüksekliğim. Bu da nedir? HB. O zaman buradaki alan nedir? B kenarı çarpı HB kenarı. Tam tersi yönde olsa, yani şu tarafta B kenarı, çünkü karşılıklı kenarları eşit paralel kenarda. Şöyle köşeden inersem bu kenarın üzerine bir yükseklik çizdim. Bakın yine. Burada da alan nedir? B kenarı çarpı bu kenara ait yükseklik. H, B diyorum buna da. Devam edelim. Peki az önce A tabanını burada almıştık. Bu sefer de tam tersi yönde alalım. Şöyle çizelim. Bu da yine A'ya ait yükseklik. Buradaki alanda ne olacak yine? A çarpı H, A. Yani hangi tabanı alıyorsam, alttaki tabanı alıyorsam onun üzerine indirilmiş yükseklik. Üstteki tabanı alıyorsam üsttekinin üzerine indirilmiş yükseklik. Sağdaki tabanı alıyorsam onun üzerine indirilmiş yükseklik. Soldaki tabanı alıyorsam solun üzerine indirilmiş yükseklik. Tabanla yüksekliği çarptığımda paralel kenarın alanını buluyorum. Şimdi örnek sorular çözelim daha iyi anlamak için. Evet, bize ABCD paralel kenarı verilmiş ve burada yüksekliğimiz ne? 5 cm verilmiş. BC tabanımda bakın şurası 4 cm verilmiş. O zaman buradaki alanı nasıl hesaplarım? Taban çarpı yükseklik. Yani 4 çarpı 5. 20 santimetre kare. İkinci sorumuza bakalım. ABCD kare paralel kenarı verilmiş yine. Bu sefer yüksekliğim dikkat ettiyseniz nerede verilmiş? Paralel kenarın dışında. Taban, tabana ait yükseklik. 8 çarpı 4. 32 metre kare diyorum alanına. Devam edelim. Şimdi ABCD paralel kenarı verilmiş. Üstteki DC kenarı 12 cm, yüksekliğimiz 8 cm verilmiş. Ne biliyorum ben? Paralel kenarın karşılıklı kenarları eşit. O zaman bu tabanım da 12 midir? Evet. Bu taban 12 ise bunun üzerine inilen yüksekliği biliyor muyum? Evet. Kaç? 8. O zaman ne yapacağım? 12 ile 8'i çarpacağım. 96 santimetre kare olarak belirleyeceğim alanı.
Evet, dördüncü soruya gelelim. Bu sefer bize ne verilmiş? Alan verilmiş. Alanı 160 cm kare olan paralel kenarın yüksekliğini soruyor. Şimdi DC kenarım 8 cm ise o zaman alttaki tabanım da 8 santimetredir değil mi? 8 ile bu yüksekliği çarptığımda neyi bulmuşum? 160'ı. O zaman yüksekliği bulmak için ne yaparım? 160'ı 8'e bölerim. Ne bulurum? 20 santimetre bulurum yüksekliği. Eğer bana paralel kenarın alanını verip yükseklik ya da tabanı soruyorsa ne yapacağım? Verilen tabansa verilen alanı tabana böleceğim. Yükseklikse verilen alanı yüksekliğe böleceğim. Tamam mı sevgili arkadaşlar? Gelelim 5. sorumuza. Alanı 140 cm kare ise paralel kenarın ve yüksekliği ne verilmiş bana? 10 cm verilmiş. FE yani şuradaki tabanı soruyor. Yine neyi vermiş bana? Yüksekliği. Alan nasıl buluyorum? Taban çarpı yükseklik. 140'ı 10 ile hangi sayıyı çarparsam 140'ı bulurum. Nasıl belirleyeceğim tabanı bulmak için? 140'ı 10'a böleceğim. 14 santimetre bulurum sorulan tabanı. 6. soruya gelelim. Alanı 240 santimetre kare olan paralel kenarın çevresini soruyor bize bu defa. Bakalım alanı 240 santimetre kare. Şimdi şuradaki tabanı bulabilirim değil mi önce? Buradaki tabanla 8'i çarptığımda neyi buluyorum? 240'ı. O zaman 240'ı kaça böleceğim? 8'e. 30 santimetre buldum. Şimdi çevreyi bulabilmem için şu kısa kenarı da bilmem gerekiyor. Öyle değil mi? Evet. Şu kısa kenarı nasıl bulurum? 240'ı kaça bölerek? 12'ye bölerek. Bunu da kaç santimetre bulurum? 20 santimetre. Burası 20 ise karşısı da 20 santimetre. Alt taban 30 ise üst taban da 30 santimetre. O zaman çevreyi nasıl bulurum? 30 ile 20'yi toplarım değil mi? Bulduğum sonucu da 2 ile çarparım. Çünkü 2 tane kısa kenar ve 2 tane uzun kenar var. 30, 20 daha 50. 50 çarpı 2 100 santimetre bulurum paralel kenarın çevresini. Sevgili arkadaşlar, bugünkü videomuz bu kadar. Siz de mutlaka elinizdeki kaynaklardan paralel kenarın alanı ile ilgili sorular çözmeyi unutmayın. Hoşça kalın.